Gelin, sana bu koltuk iyi gider. Sen ne dersen o kaynana. Deme gelin. Sanki beyaz rengi daha mı güzel? Sen rengine neyine karışma. Sen daha yeni gelinsin. Anlamam sen. Sen ne dersen o. Çocuklar da doğuracaksın ya hemen he. Bak şurada çocuklar yatar oynar. Ben üç tane yok beş tane torun istiyorum bak. İnşallah. Oğlum şu tarafa yatar, sen de şu tarafa yatan. He. Oğlum tarafı iyi olması lazım. Yazık beli meli falan ağrır. Ben bu koltuğu çok beğendim. Fiyatı da çok uygunmuş. dokuz yüz doksan beş euro. Kızım sen beğendiysen bizi almak düşer. Bu yatağı istiyorum. Tam benlik. Kocam da yanıma yatar. Ya da kavga ettiğimizde şöyle bir tekme atarım uçar gider. <laughs> Beğendiyse bu da alak. La Viva markası gerçekten çok güzel. Sen beğendiysen alak. Veya bu koltuk. Vallahi bütün ailemi çağırırım. Annemi, ablamı, herkesi çağırırım. Ve bir gün kocamın tarafını da çağırırım. Ne olacak ki? Sizi de unutmam yani. Arayıp çağırırsan biz de geliriz kızım.